İlk deneyimiz abi. 4 boyutlu Nether portalı. Bu sizce, ben bunu acayip merak ediyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bak normalde Nether bildiğinizde tek bir şey, tamam mı? İç içe iki tane Nether yapıp çakmağı yakarsak ne olur? Bak şimdi abi. Camı koyuyor, orayı koyuyor. Sonra redstone koyuyor. Üst üste TNT minecart'ı koyuyor. Oraya bir tane TNT koyuyor ve bir dokunuşla ebesinin mörekesine gidiyor arkadaşlar bakın. Zıbanmış ki diyor, bir koyuyor, öf. Allahu Ekber yani. Bu olursa çok eğlenceli. 10.000 blok kadar yukarı çıkabilmiş. Hadi bunu deneyelim. Abi şöyle bir tane bot koyuyor, tamam mı? Bedrock'ın üstüne. Koyuyor pistol, zbam K yapacak şimdi. Onu sıkıştırdı oraya dörtlerle birlikte ve girdi. İçine girdiği zaman X-ray hack gibi bir şey oluyor bu yani. Etrafın içini görebiliyor. Eğer bu videoya 24 saat içinde 20.000 like gelirse ya videoyu bunu patlatırım abi. Diğer video demiştim ki eğer o videoya 20.000 like gelirse konfeti patlatırım demiştim ve o video 18.000 like gelmiş. Sadece 18.000 like gelmiş. Nerede bu 2.000 like? Ama bak şimdi burada kardeşim 4500 yorum gelmiş. Sadece 2000 kişi yüzünden 18.000 kişiyi kırar mıyım ulan ben? O zaman Eren Baba is coming. Zıba zıba. Hey adamım, beni hatırladın mı? <laughs> Eren Baba is coming bebeğim. Yorumlara gelen Eren Army patlatma arkadaşlar. İlk önce ne demiştim? O video trendlere girerse ya ben şey daha patlatırım. Ve o video 25. trende kadar yükseldi. Hey bitch! YouTube! Babaannen geldi oğlum. Eren Baba is coming. Allah! Yeah boy! Eren Army! Yorum Eren Army spamlayın. Ortalık batmış olabilir. <laughs> Bayılıyorum lan bu seriye. Bu videoya 30.000 like gelirse konfeti otur. Öyle şeyler yapmayacağım. O anda kadar uzun yanıyor. Yeah bitch! Eğer arkadaşlar bu videoya 30.000 like gelirse diğer videoda hala yanıyor lan. Kanka bu diğer sefer kadar uzun yanmamıştı. Abone olan adamdır. Bu sefer bunu elimde sigara gibi tutmayacağım.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper.
Bebeğim ne oldu ya? Ne oldu lan burada? <laughs> Eren geri döndü. Eren Baba yaptı şovuna gidiyor. Abi mükemmel eğlenceli bir şey oldu az önce. Bu seriye bayılıyorum, siz de bayılıyorsunuz. Bu seriye gösterdiğiniz bu mükemmel ilgi beni acayip enerjiyle dolduruyor. O yüzden böyle şovlar yapmak çok hoşuma gidiyor. Like'larınızı esirgemeyin ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Artık 1 milyon abone olalım. Tam olarak şu an 1 milyon abone olmamıza 266.396 abone kaldı. Eğer sen de abone olursan bu sayı gitgide azalacak ve sonunda 1 milyon abone olacağız. Eren Army 1 milyon aboneye doğru bebeğim. Ah çok süperdi. Mükemmel eğlenceliydi lan bu giriş. Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben August mükemmel bir Minecraft efsane gerçek videosuyla karşınızdayım. Bugün acayip deneyler yapacağız. İlk deneyimize başlıyoruz abi. Ve tabii ki de bir dakika, ben şey demeyi unuttum. Bu videoda ilk trend, bak bu sefer ilk 25'e girerse zıbap diye patlatacağım. Söz. İlk deneyimize başlıyoruz. Bu kadar şov yeter. İlk deneyimiz abi. 4 boyutlu Nether portalı.
Bakın bu sizce, ben bunu acayip merak ediyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bak. Normalde Nether bildiğinizde tekmiş, tamam mı? İç içe iki tane Nether yapıp çakmağı yakarsak ne olur? Orayı göstermemiş. Buna bayağı etiketlemiştiniz beni. Orada bu saç yakışmış karşıma. Garip oldu bu saç. <coughs> Hep birlikte çok yaşayalım arkadaşlar. Teşekkür. İlk deneyimizi yapalım abi. İlk deneyimizi nerede yapalım? Bu arada size garip bir şey söyleyeceğim. Bakın hatırlarsanız en son uçan bir tane alet yapmıştık ya. Eğer isterseniz abi bunun hakkında video yaparım. Bu hala gidiyor. Hatırlarsanız roket videosunda böyle bir alet yapmıştım. Gidiyor vallahi, yani bu yıllar boyunca gidecek böyle herhalde. Hala gidiyor ya. <laughs> O gitmeye devam etsin. Belki dünyanın sonuna falan gider. 4 boyutlu Nether haritası açacağım. Ve Monaco Prensesi karşınızda. Selam dostum. Şimdi abi alalım. <clears throat> Güzel bir yerde olduk bu arada. Obsidyenlerimizi alıyoruz abi. Çakmağımızı da aldık. Bunu acayip merak ediyorum ya. Tam şuraya yapalım bak. Böyle of, efsane bir yer burası ha. Oha çok güzel bir yerde oldun lan. Şimdi abi normal. Nasıl? Normalde ne yapıyoruz? Zıbap zıbap zıbap. Bildiğiniz arkadaşlar normal nedir bu? Zıbapladığınız zaman Nether doğuyor. Nether kapısı oluşuyor. Fakat iç içe yaparsak bunu ne olacak abi? Hemen deneyelim. Hatta direkt buraya mı denesem lan? Bak mantık şu abi. Ortayı boş bırakacağız. Öf şuna bak ya. Dördüncü boyuttan gelmiş bir Nether. Adam da böyle yaptı. Uzay makinesi gibi bir şey yaptık lan. Şimdi bunu ortasından yakarsak ne olur abi, düşünsene. Öf. Dur hatta altını biraz daha kumlu yapayım, döşeyim bunun. Manyak bir şey olacak. Hazır mısınız gençler? Hemen şu an yorumlara yazın. Sizce bu efsane mi gerçek mi? Ben kararsızım. 3, 2, 1 tam ortasına. Zıbap. Ne? Bir şey oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanka. Ne oldu lan? Dur. Oha. Aa, bir tanesi oldu. Diğerini de açabilir miyim? Bak şimdi. Şimdi bunu kırıp buraya bir tane daha koyarsam o zaman. Aa, hep orası açılıyor. Ha. Hangi açıyla yaparsam yapayım hep orası mı açılacak? Ama abi bir şey diyeceğim. Şöyle bakınca efsane olmuyor mu? Oha süper bir şeymiş lan bu. Şimdi size gerçek bir Nether portalı yapacağım gençler. İyi izleyin. Ve karşınızda 9 boyutlu Nether portalı dostum. <laughs> Şuna bak. Oha. Aha 12 boyutlu oldu.
<laughs> Arkadaşlar 38 milyar boyutlu bir Nether portalı yap. Efsane artistik bir şey bu ama maalesef efsaneymiş arkadaşlar. Gene kandırıldık. Efsane diyoruz ama gerçek olsa süper olabilirdi. Düşünsene arda arda iki tane artı Nether kapısı açılıyor. Bir şey diyeceğim, bir de bu her Nether kapısı farklı bir yere mi açılıyor şimdi? Mesela buraya girdim çıktım, tamam mı? Buraya girip hepsi aynı yere açılıyor. Bunu deneyebilirsiniz. Bence artistik değil. Sıradaki mükemmel deneyimize geçelim. Sıradaki deneyimiz acayip eğlenceli deneyimiz var ha. Sıradaki deney acayip eğlenceli gençler. Ben bunu çok merak ediyorum. Bak şimdi abi. Camı koyuyor, rayı koyuyor. Sonra redstone koyuyor. Üst üste TNT minecart'ı koyuyor. Oraya bir tane TNT koyuyor ve bir dokunuşla ebesinin mörekesine gidiyor arkadaşlar bakın. Sonra totem alıyor ölmemek için. Survival modda yapıyor bunu. Bakalım olacak mı? Zıbanmış ki diyor, bir koyuyor, öf. Allahu Ekber yani. Bu olursa çok eğlenceli. 10.000 blok kadar yukarı çıkabilmiş. Hadi bunu deneyelim. Bunun için Hüsamettin Davuk'unu uçurduğumuz haritaya gideceğiz. Bunun için bir tane Golden Apple'a ihtiyacım var abi. Hemen çok seri alalım. Bunları gösteriyorum. Hemen geçmiyorum çünkü siz de yapabilin arkadaşlar. Bir tane totem alıyoruz. Bir tane TNT'li minecart alacağız. Ay guys. Bugün çok dilim sürüşüyor. Bir tane rail alıyoruz. Bir tane normal rail alıyoruz. Bir de bedrock veya herhangi bir blok almanız yeterli. Sonra üstünüze set dizmeniz lazım. Bence şu an bunlar bizim işimizi görecektir abi. Uçuş rampamızı nereye yapalım abi? Tam şuradan uçmak istiyorum ben, tamam mı? Bedrock'ı koydu adam. Buraya bir blok koydu. Buraya normal ray koydu iki tane. Buraya bir tane redstone alamadık. Bir tane redstone bloğa ihtiyacım var. Redstone bloğu koyduk. Üstüne bunu koyduk. Heh tamam bak. Tamam. Buraya bir tanecik TNT koyuyoruz. Mantık şu. Buradaki TNT'ye dokunduğumuz an patlayacak. Diğer TNT buna çarpınca reaksiyon yaşatıyor. Buraya şimdi TNT koymaya başlıyoruz. Alta bir dakika, ben niye geceyim oğlum? Ben niye gece çekiyorum lan bu videoyu? Evet, adamın yaptığı bir dizmeye başlıyoruz abi. Bakın şu aşağı basılı tuttuğunuz zaman full diziyor, tamam mı? Diz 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 diz. Bir sürü diz abi. 38 saat boyunca bak simsiyah oldu orası. 20 milyar tane TNT koyduk bir tane raya. Şimdi Survival moddan çıkacağım. Game moddan çıkacağım abi. Creative moddan çıkacağım. Survival modda yaptı adam. Zıbam ki. Golden Apple'ımızı yiyelim. Ne yapıyorsun köylü? Bunu şimdi böyle F3'e basalım. Of bak TNT titriyor yerine. Solda gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar kaçıncı? Üçüncü bloktayız. Bakın hatta Bedrock'a çıktığımız zaman bloğumuz 4 oldu. Solda görebiliyorsunuz. Şimdi böyle zıbam diye bastığımız zaman blok sayısı yok. 178 bin mi? Ne oldu? Ne? 178 bin blok. Oyun gitti abi. Şu an blok sayısını göremiyoruz. 850, 750. Kaç blok yukarı çıktık? 179 bin blok yukarı çıktık.
Ne oluyor abi? Ha, 1000 blok mu yukarı çıktık? Dur bir daha yapacağım. Çok hızlı bir şekilde bunu bir daha yapacağım abi. Şimdi iyi bakın gençler. Blok yazıyor. Eksi 178 ve 4 yazıyor orada. Facecam oradan kaldırın. Facecam genelde orada oluyor. Koy abi bir sürü. 76-78 tane koydum şu an. 200 tane koyacağım oraya, tamam mı? 200 TNT koyacağım oraya abi. 152 TNT koydum. Golden Apple'imizi gene gömelim abi. F5'e basıp uçacağım bu sefer. 4. bloktayız. Zıbam ki zıbam ki. Abi 2000 blok, 2000, 3000 blok yukarı çıktık. 3800 blok, 4000 blok. Hala çıkıyoruz. 4500, 4400 blok yukarı çıktık arkadaşlar. Düşüyoruz. Oha, ben bunu var ya 100.000 blok bile yukarı çıkarttırırım. Oğlum bunun net deneyin, bu efsane bir şeymiş. Hayvan gibi düşüyoruz şu an. Bebeğim. Güneş falan yok artık. O kadar yukarı çıktık yani. 3300 bloktayız. Bakın görüyor musunuz? Düşüyoruz. Dur düşerken Hüsamettin'i alabilir miyim? Alamam. <laughs> Düşünce ölmeyeceğim. Za. Bak altta ayı görüyoruz gençler. O kadar yukarı çıktık ki. 2200. bloktayız hala. Şu olaya bayılıyorum şimdi bak. Totem gelecek ve ölmeyeceğiz ya bak. Geliyor yavaş yavaş Minecraft. 400. bloktayız. 300, 200 ve bomba bebeğim. Anne, <laughs> totemi almayı unuttum. Totemi almayı unuttum. Fuck. Efsane. Aa, Hüsamettin'i uçurduğum yer. Bu gerçekmiş abi. Mükemmel bir şeymiş buna. Efsane mi gerçek bir serisinde buna gerçek kategorisine koyuyoruz. Mükemmel, bunu denemeyi sakın unutmayın. Diğer mükemmel testimize geçiyoruz. Abi şöyle bir tane bot koyuyor, tamam mı? Bedrock'ın üstüne. Yanına koyuyor pistol, zbamke yapacak şimdi. Onu sıkıştırdı oraya dörtlerle birlikte ve girdi. İçine girdiği zaman X-ray hack gibi bir şey oluyor bu yani. Etrafın içini görebiliyor. Ama az önceki cidden mükemmel bir şeydi. Onun net deneyin abi. Bir tane lever aldım. Bir tane şey aldım. Dörtleri şuradan alırız. Adamın yaptığı bir 3'e 3'lük bir şey açıyordu. 3'e 3 müydü o abi? 3'e 3 değil o. 4'e 4'lük bir blok açmış. Tamam. Şuraya botu koydu, tamam mı? Aa tamam, böyle bak. İki tane 4'ü buraya koydu. Aa tamam, olacak şimdi galiba diye düşünüyorum. Adamın dediği doğruysa zıbamkey buraya, zıbamkey buraya. Şimdi lupapmız, lupumaske, zıbakke. Aha. Buna bindiğimiz zaman zıbımp. Evet, fake'miş. Fuck. <laughs> Aa, no, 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 no. Ha, gördün mü? Olay o zaten. Bekle şimdi. Zıbanmış ki zıbak. Oraya koydu blok neydi ondan? Ben de aynı blok koyayım. Aa, ölüyorum. Botu doğru koyduk da üstüne o ne koydu? Bence onun koyduğu blok elameti harika arkadaş. Kompostitleri diye bir şey koyuyor. O ne lan? Ha! Bal arısı kovanı mı koyunca oluyormuşmuş ki? Zıbanmış ki. Oha! Hey dostum! Bu da çalışıyor lan. Oha!
Vay anasını ya. Sadece iş... Bir dakika. O zaman hemen bunu survival'da deniyoruz. Bakalım madenleri görebilecek miyiz? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu videodaki çoğu şey gerçek lan. Normalde bu kadar gerçekle karşı karşıya gelmiyoruz. Hep efsane oluyordu çoğu şey. Mesela şurada çok fazla şey var, tamam mı? Hemen oraya bir tane deneyelim abi. 4'e 4. Sadece mobları mı görüyoruz acaba? Bunu böyle koyduk. Hemen pistol al. Lever'ımızı zıbanmış ki. Ve botumuzu. Bot ortalama 1,5 blok falan kaplıyor galiba. O yüzden bu böyle çalışıyor. Pistonlarımızı zıbamlayalım. Zıbam zıbam zıbam. Tamam. Arı kovanımızı da alıyoruz abi. Asıl çalışırsa burada efsane olur. Zıbapmış ki. Bam. Ey adamım. Oha. Ve son sürümde bu. Minecraft bilgisayar son sürümde abi. Al sana bedava <gasps> maden bulma yöntemi. Oha. Oğlum bir şey diyeceğim. Şş, bu video sayesinde artık Minecraft oynamak çok kolay lan. End portalı bile bulursun lan bu şekilde. Şş, İyisiniz ha gene. Oğlum bu gerçeğin dibiymiş bu arada ya. Bu benim çok hoşuma gitti lan. Oğlum Minecraft serisi çektiğim an ben bunu yaparım bu arada. Abi şuraya bak. Peki bunları böyle açıp şöyle bir şey yaparsam daha da çok yeri görür müyüm? Ha anladım. Bloğun direkt içine girmesi gerekiyor. O yüzden şuralarının kapalı olması lazım. Bu harikulade bir şeymiş lan. Zıbap. Bakın. Al sana maden şov kardeşim. Oha, sol altta bayağı maden var. Bu efsanenin dibi bu. Bu gerçeğin dibiymiş oğlum. Bu mükemmelmiş. Buna like atıyorum gönülden. Zıbap Eren Baba bunu beğendi. Bunu net kullanın abi. Mükemmel şeyler denedik bu videoda gene acayip eğlenceliydi ve bu videodaki çoğu şeyin işe yarar olması, gerçek olması çok güzeldi. En baştaki hariç o botla görme olayı ve TNT olayı gerçekten mükemmel. Onu gerçekten Minecraft'ta denemişsiniz ve çok fazla gerçekten dedim ve gerçekten. Çok fazla gerçekten dedim. Bu arada ben net Survival serisine başlarsam o bot olayını kullanacağım abi. Acayip mükemmel. Onu net kullanın, canınız da gitmiyor. Çok işe yarıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi 1 milyon abonemiz çok az kaldı. Sülalenize, teyzenize, amcanıza, yeğeninize, babaannenizin ebesinin doğurtan nenesine falan herkese abone ettirmeyi unutmayın. Çünkü artık 1 milyon abone olalım kardeşim. Eren Army 1 milyon abone olsun. Ve yorumlara Eren Army spamlamayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki Minecraft Efsane Gerçek Videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.